Ayşe hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok uzun yıllar oldu seni görmeyeli. Hazır burada da görmüşken beni de kırmadın. Çok teşekkür ederim. Ee, aslında seninle çok şey konuşabiliriz ama ben çok özel bir konu hakkında çok özel birkaç tane soru yöneltmek istiyorum sana. Müsaaden olursa.
Tabii.
Ee, Türkiye geçtiğimiz günlerde çok genç bir kıza üzüldü. Genç bir kıza ağladı. Nihal Candan anoreksiya nevroza sebebiyle hayatını kaybetti. Yeme bozukluğu hastalığı, sen de biliyorsun. Bir dönem e, senin de böyle bir rahatsızlığın vardı diye hatırlıyorum. Lütfen yanlış biliyorsam düzelt.
Yok, doğru.
E, sen bu süreci nasıl değerlendiriyorsun?
Gördüm. Ee, öncelikle çok üzüldüm. Gerçekten e, Allah rahmet eylesin yakınlarına, e, Allah'tan sabır diliyorum. Hiç kolay bir şey değil. Yani e, ben bunu çok ağır ve çok şiddetli bir şekilde yaşamış biri olarak anlatıyorum. E, atlatması kolay olmadı. Yani çok sınandım, kendimle çok büyük bir savaş verdim. Çok şükür. Çok şükür e, üstesinden gel- Ay, tabii tabii çok şükür.
Atlattın ama.
Yani hayata karşı tutkum, hayallerim beni tekrar e, kendimi sevmemi, kendime değer vermemi sağladı.
Bu nasıl bir süreç Ayşe?
Çok zor bir süreç. Yalnızlaşıyorsun, herkesten uzaklaşıyorsun. Tek isteğin sabah uyandığında tartıda kendini daha zayıf görebilmek. Her gün daha zayıf görebilmek. Yemek yememek için dua etmek. Ya aşırı ağır psikolojik bir takıntı. Diyorum ya size, ben ayna karşısında sürekli kendimi kilolu görüyordum. on sene boyunca bu hayatımın on yılını aldı. Yani geçenlerde şöyle bir yazı denk geldi işte karşıma. Böyle işte e, Allah bana beni olduğumdan daha genç gösteriyor. Travmaya harcadığım, e, travma yüzünden kaybettiğim yıllarımı bana geri vermek için. O kadar doğru bir sözdü ki hayatımın on yılı bu travmaya, bu psikolojik e, rahatsızlığından geçti. Yani ne kariyerime, ne kendime, <laughs> hiçbir şeye doğru düzgün e, odaklanamadım. Her şey, herkesten uzaklaşıyordum. E, düşünün sürekli aç geziyorsunuz, sürekli bir takıntınız var yemekle ilgili ve nasıl ya, ya örnek veriyorum X bir insan gelse nasıl o X insana değer verip veya bir ilişki kurabileceksiniz veya bir iş gelse işinize nasıl yüzde yüz konsantre olacaksınız? Her şeyin e, temeli aslında biraz mükemmelliyetçilikten geliyor. Ben de fazla mükemmel olma takıntımdan dolayı kaynaklanıyordu hepsi. Çünkü küçükken okulda işte her şeyde iyi olmam lazımdı. İyi puanlarım olması gerekiyordu vesaire vesaire. Sonra göz önünde, çok genç yaşta göz önünde olmaya başlayınca e, bikiniyle bir yarışmaya katılıyorsunuz. Belçika Güzellik Yarışması'nda başladı benim benim için her şey. İşte vücudunuzun her yeri görünüyor. Herkes tarafından eleştiriliyor. E, o yaşta nasıl eleştirilere kapan, yani kulaklarınızı kapatabilirsiniz? İster istemez insan e, etkileniyor, ya, yazılanları okuyor. İster istemez. Yani bu elinde olan bir şey değil. Bunu durduramazsın. Yani o yaştasın, yani normal yaşaman gerekiyor ve ben Bana işte Roberto Carlos gibi bacaklarım var böyle böyle deyip hani bende takıntı oluşmaya başladı. Öyle bir bende önce bir bulimia e, süreci başladı. Bulimia şöyle oluyor. Çok aç geziyorsunuz. Sonra bir anda kendinizi sınırsız yeme e, ödülüne, ödül, ödül de diyemem aslında. Çünkü o kadar çok aç geziyorsunuz ki bir anda sınırsız yemeye başlıyorsunuz. Gerçekten nefes, e, nefessiz yemek yemek olur ya hani delicesine. Gerçekten öyle bir süreç yaşadım. Bu bulimia süreci bende bir iki üç sene sürdü. Ondan sonra anoreksiyaya geçti. Anoreksiya da şey dönemiydi. E, o dönem çalışmıyordum. Herkesten ayrılmıştım. Tek başımaydım. Anneannem kanserdi. Annem annemle ilgileniyor Belçika'da. Onun hastalığıyla mücadele. Ben de benim için şey fırsatıydı. Tamam artık istediğim gibi zayıflayabilirim.
Şunu sorayım mı? Yani e, genç bir evlilik yaşadın sen ve boşandın.
Tabii. Evet. Evet.
Bunun da etkisi var mı?
Yok ya, onun pek bir etkisi yoktu. O şeydi bende. Ee, şimdi güzellik yarışmasına katılıyorsunuz. O yaşta bilmem bir futbolcu geliyor. Siz de evlenmek istiyor. E, hangi kız olsa hani benim için o bir aslında hayatımda yaşadığım e, bir tutku ve bir heyecandı.
Değil mi?
Ondan sonra öyle bir tutku ve heyecanım da olmadı baktığınızda son on senede. Bence öyle şeyler yaşanmalı. Hayata tutan şeyler budur. Tutku, heyecan, romance, adventure.
İşte o o heyecan bittikten sonra o da seni anoreksiyaya doğru itmiş olabilir mi acaba?
Yok hayır, onunla alakalı değil.
Alakalı.
O tamamen benim kendi, kimseye suçlamıyorum. Bir, tamamen benim kendi beynimin bana e, uyguladığı büyük bir oyundu.
Hiç destek gördün mü bu süreçte?
Tabii ki, tabii ki de.
En çok kimler yanında oldu? Kimlerin yanında olmasını isterdin de olmadı?
Hiç kimsenin yanımda olmasını istemezdim çünkü beni anlayan kimse yoktu. Şöyle yapıyordum mesela, Türkiye'de giriyordum. Türkiye'de işte kimler bu hastalığı acaba yaşamış, işte araştırıyordum. Kimseyi bulamıyordum. Bana, beni gaza getiren bu olayı e, açıklamama se- sebep olan kişi Lily Collins. Emily in Paris'te başrol oynayan kız. Bu kız bunu yaşıyor. Ve hatta bunu yaşadığı için Netflix ona bu hikayesini e, diziye çeviriyor. To the Bone diye.
Evet.
Ben onu izledikten sonra bayağı ben, bana ilham olmuştu ve hmm, iyileşebilirim, bunu anlatabilirim, bu hikayemi paylaşabilirim. Belki birilerinin hayatına dokunabilirim diye.
Nasıl çıktın bu süreçten peki? Bu dar boğazdan, bu girdabın içinden çıkman nasıl oldu?
Wow, çok zor. Uf, çok zor.
Nasıl başardın?
Başardım ama çok zor oldu. Şöyle diyorum ya, kim olduğumu, hayata ne misyonla, niçin gel, geldiğimi, yeteneklerimi, kendimin farkına varmaya başlayınca çoğu şey değişti. Ben de en peak nokta şuydu, anneannemi gözümün önünde kaybetmekti. O sağlığından dolayı, kan kanseriydi, sağlığından dolayı öldü. Ve em, teşekkür ederim. Şey, hani şunu dedim ya, insanlar birazcık yaşayabilmek için dua ediyorlar. Bana Allah her şeyi vermiş ve ben bu bedene Bu yeni yapamam. Bunu yapamam. Bir, bir şeyler değişmeli. Okey değil yani burada bir terslik var deyip orada bende bir, bir uyanış oldu.
Nasıl devam etti toparlanma süreci? Neler yaptın mesela?
Psikiyatr, eee, psikiyatrik, eee, psikiyatri, psikiyatri mi deniyor? Eee, psikiyat, aynen doktor desteğiyle bayağı dört beş sene antidepresanlar kullandım, sürekli kontroller vesaire ve e, son üç senedir yemekle ilişkim tamamen.
Doktor desteği aldın.
Şu an hayatımda ilk kez yemek yemekten keyif alıyorum.
Vallahi mi?
Düşünsene.
Şu anda en sevdiğin yemek hangisi o zaman? Hadi onu sorayım sana.
Avokado çorbası.
Vallahi mi?
<laughs> Ee, ne bileyim, sağlıklı şeyler yemeyi seviyorum ya. Hamburger de seviyorum. Her şeyi seviyorum ya. Öyle şeyim yok.
Efsane geri döndü diyorsun.
Evet.
Peki şunu sorayım o zaman. Sence Nihal neyi yanlış yaptı? Neden o yaşadığı süreç sence Nihal'i bu hayattan kopardı?
Ya şimdi eee, kızın ne yaşadığını ben bilemem. Allah bilir. Ama eee, geçen keşfetimde de çıkan röportajlardan eee, gördüğüm kadarıyla onda zaten yemekle ilgili bir bir şey, bir sorun vardı. Hani eee, biz, biz zaten bence bir sıkıntısı vardı. Yemekle ilişkisi okey değildi ve belki de yaşadığı son dönemdeki olaylar onu e, tetikledi. Bi- bi- bilmiyorum, yorum yapamıyorum. Şimdi gerçekten hani onun adına ne diyebilirim ki, ne yaşadığını Allah aynen öyle bilemem ama e, ana e, kesinlikle ana temam temel olarak kesinlikle önceden, daha çok yıllar önce başlayan bir şeydir.
Evet, evet, evet. Herkesin süreci başka başka. Ama evet.
Öyle bir anda başlayan bir şey değil.
Toparlanabilir miydi? Yani hayata tutunabilir miydi sence? Ya da ne yapması gerekiyordu hayata tutunmak için? En azından bu kadarı ortaktır çünkü diye düşünüyorum.
Ya şöyle diyor diyorum ya, benim mesela beni eee, tekrar güçlendirip hayata tutunmamı sağlayan en büyük olay anneannemi gözümün önünde kaybetmekti. O olay bana, anneannemi kaybettim ama şöyle de bir mesaj verdi. Sana ben sağlık verdim. Sana ben bir beden verdim. Buna sahip çık mesajı verdi. Ee, ben de bu şey oldu. Belki o olmasaydı bilmiyorum, ben de kaybolup gidebilirdim.
İlahi bir mesaj uyandı sende.
Ha, aynen öyle. O Hmm, bence o çok yalnız kaldı.
Değil mi?
Çok yalnız kaldı.
En zoru da galiba o kalabalıklar içindeki yalnızlık değil mi?
Bence evet. Evet. Bence oydu.
Tekrar toprağı bol olsun diyelim. Sen neler yapıyorsun? Sen hoş geldin tekrar, seni görmek gerçekten çok büyük mutluluk benim için. Yıllar oldu. Neler yapıyorsun? Geri döndük mü artık, tamam mıyız?
Vallahi evet, ben döndüm. Ben yeni doğuşumu kutluyorum. Yeniden doğuşumu kutluyorum. Diyorum ya, on sene ben böyle bir e, takıntıyla, böyle ağır bir psikolojik e, sorunla mücadele ettim ve bunun üstesinden geldim. E, güçlendim, tecrübelendim. Kim olduğumu biliyorum. E, kendimin farkındayım. E, yani Bütün, bütünüm mü? <laughs> Whatever. Neyse yani. Bu arada Kore'den yeni döndüm.
Oo.
Hani aynen şu an Türkçe'de biraz pratik yapıyorum şu an. Whatever. Um, yani kendimin farkındayım. Kendime tamamen sarılmış e, ve kendimi sev, sevdim.
Yani şarkı da yap ya artık ya.
En iyi dönem. Evet. <laughs> Şarkı zaten yaptım.
Oo.
E, Koreli e, Kore'ye gittim dedim ya. E, bir sene önce döndüm. Bayağı bir buçuk iki sene orada yaşadım. Korece öğrendim. Orada K-pop prodüktörleriyle çalıştım. Oradan e, aldığım çok güzel bir e, besteyi e, iki ay önce çıkarttım. İngilizce bir şarkı yaptım. Kal
Koreli bir sevgili yaptık.
<laughs> Ya <laughs> öyle öyle bir şey.
Hadi şunun ismini söyleyelim ya. Ben biliyorum da sen söyle istiyorum.
Ya öyle oldu ya.
Nasıl oldu?
K-dramaları izleye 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 aşık oldum ya.
Tamam. Kime? Söyle kız, dedikodu yapıyoruz. Kimse yok burada.
Ya ismini söylemeyeyim ya, ayıp olur şimdi.
Söyle.
Ayıp olur şimdi, beni izlerse düşünsene ya, çok kötü.
Bak ben, ben... <laughs> Kore'ye kadar gitmez bizim yayın bence.
Ya Song Hoon diye bir tane Koreli aktöre aşık oldum.
Stop. Squid Game.
Evet. Or evet.
Şaka yapıyorsun.
Ama ben onunla tanıştığımda Squid Game'de oynamıyordu. Glo- The Glo- Glory diye bir dizide oynuyordu.
Ha, benden sonra kısmeti açıldı diyorsun. <laughs>
<laughs> Glory diye bir dizide oynuyordu. Ben onu zaten orada gördüm. O görünce böyle aşık oldum. Ondan sonra işte sonra biz tanıştık bir şekilde.
Devam ediyor muyuz şu anda?
Yani arkadaşız şu anda. Arada konu
Ya yapma öyle şeyler. <laughs> Yapma aman aman. <laughs> Görüyorsun taraftarlardan da tepkiler geliyor. <laughs> Peki bir şey söyleyeceğim.
belli olmaz.
Kore'ye gelin gider misiniz siz?
Evet.
Oranın adetlerine falan da artık alışmışsındır.
Bir şey söyleyeyim mi? Türk kültürüyle çok benziyor.
Mesela
Çok benziyor ya. Her şeyimiz çok benziyor. Bak Türkçe ve Korece bile o kadar benziyor ki.
ama bir şey söyleyeyim, onlar bizim gibi düğünlerde havaya ateş etmiyorlardır bence.
Anlatamam. Yok hayır. Onlarda da farklı. Onlarda da ya Türk erkeğinden farkı yok öyle söyleyeyim. Çok kıskanç, çok böyle sahiplenici, çok tutucular.
Nasıl yani?
Böyle aynı yani. Ben hiç yabancılık
Tes, tesbih sallıyor mu hiç? Ben Koreli tesbih sallayan erkek görmedim de. <laughs>
<laughs> onlarda tespit değil, başka şeyler oluyor.
Ver ver bir tane. Abi ya tesbih sallayan var mı Kore'de? <laughs> Madem Türk kültürüyle Kore kültürü çok benziyor.
<laughs> Yok onlarda tespit değil, başka şeyler var. Ama onlarda da var yani aşırı maçoculuk.
Ne var mesela?
Ya ne bileyim sahiplencilik, sahip, sahip tutuculuk, sahiplenme şeyi.
Tamam.
Like, you know what I mean? Like, oh my god.
La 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 la.
<laughs> Whatever. <laughs> Beni anlamışlardır. Beni izleyenler gözlerimden, el hareketlerimden.
Şimdi şu müzikal çalışmalarına değineyim tekrar.
Beş tane dil biliyorsun.
Evet.
İngilizce şarkılarını zaten söylemiyorum ben. Ben hayranım. Bu konuda tarafım, kimse kusura bakmasın. Ee, artık ne yapacağız yani, geri döndü mü efsane?
Valla artık şöyle söyleyeyim. Bundan sonra Beyoncé, Shakira'nın upgrade bir versiyonu olarak tüm dünya ismimi duyacak.
Uprate'i Ayşe teyze bilmez. Yani
Yani e, Beyoncé ile Shakira'nın yenilenmiş ve Türk e, Türk versiyonu olarak tüm dünya ismimi duyacak.
versiyon. Ciddi misin ya? O daha iddialısın.
O sene bu sene.
O sene bu sene.
O sene bu sene.
Peki bir şey söyleyeceğim. Justin Timberlake Türkiye'ye geliyor. otuz Temmuz'da burada İstanbul'da konser verecek. Ne düşünüyorsun? Nasıl bir sahne olur? Gidecek misin?
Justin Timberlake, Justin Timberlake zaten ben çok seviyorum.
Gider misin konsere?
İnanılmaz çok seviyorum. Belki birlikte sahne alırız, kim bilir.
Vallahi, aa, <laughs> nasıl yani?
<laughs> Hmm. Who knows?
Zaten şöyle bir dedikodu var ama bir şey söyleyeyim mi? Yani İstanbul'a geldiği zaman İstanbul konserinde sahnede bir Türk ünlü ağırlayacakmış. Ama ismi bir türlü öğrenemiyoruz. Şaka yapmıyorsun değil mi? Sessiz kalıyorsun.
İzleyelim ve görelim. Ben diyorum size o sene bu sene.
Peki Justin'le sahnede bir şarkı söyleyecek olsan o şarkı hangi şarkı olurdu?
Sexy Back.
Alayım biraz.
<laughs> Yok, Sexy Back'in sadece show kısmındayım. O söylesin, ben orada show kısmındayım.
Peki Just,
I bring your sexy back.
Justin Türkiye'ye geldi.
<laughs> Dayanamıyorum, söylüyorum.
Justin Türkiye'ye geldi. Hava çarptı, su çarptı. Adam birdenbire değişti. Dedi ki ya kardeş bana bir türkü öğretin. Ben bir türkü söyleyeyim. Hangi türküyü söylesin?
Türkü.
Hı.
Ben türkü bilmiyorum ki.
Murat Gil'in damından
Murat Gen'in damından döndüm, bayamadım.
atlayın.
Bilmiyorum, ben Türk türkü bilmiyorum ki. Şimdi <laughs> bildiğim şey, ben ona roman havası öğretirim.
Roman havası. Ciddi misin ya?
Zaten benim hedefim ne biliyor musun? Roman havasını dünyaya duyurmak.
Ne?
Düşünsene, Super Bowl'a katılıyorum. Yanımda Snoop Dogg, işte Super Bowl.
Hangi şarkıyla?
<laughs>
Heh, hadi buyur.
Fark etmiyor. Yeni bir yeni bir sound, yeni bir böyle roman havası. Ben böyle çiçekler falan, roman kıyafetleri, arkamda dev bir orkestra, roman havasını dünyaya duyuruyorum.
Para bizde, şöhret bizde, <laughs> sizde ne var?
Aynen mi? <laughs> Aynen, aynen.
Benim de sesim fena değilmiş.
Söyle, söyle. <laughs> Evet, atarım canım.
<laughs> Atarsın beni de arkacı. <laughs> Peki.
<laughs> Why not?
Ayşe'cim çok çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
İnşallah bir daha gitmezsin. İnşallah bir daha bir daha aramızdan ayrılmazsın.
Buradayım. Buradayım. Artık ülkeme döndüm. Artık
Ee, ve inşallah bir daha o elim hastalığın yanından bile geçmezsin. Seni çok seviyoruz. Çok çok sağ olasın bizi kırmadığın için. Çok sağ ol.
unuttum ama Türkçeyi tekrar öğreneceğiz böyle.
Gel lan buraya. Gel buraya. Sor bakayım ablana ne sormak istiyorsun en çok.
Ne sormak istiyorsunuz?
Dur.
Abla sen şarkıcı mısın?
Hı. Hı.
Şarkıcıyım.
Şarkıcı.
Abla sen bilmen lazım şey ismi neydi daha yeni dedin ya abi.
Hı. Para bizde.
Para.
Yo yo diğerisi ismini unuttum.
Kayınçom. Kim? Kim? Mahmut Tuncer. Hangisi?
Dertli şarkı şey.
De, türkü mü?
Dertli şarkı. İbrahim Tatlıses. Dertler derya olmuş.
Türkü mü?
Türkü niye bilmiyorsun?
Ama bir şey Türkiye.
Ben bütün türküleri biliyorum.
Ama doğru.
He.
Türkiye'de öğreniriz.
He.
Yapacak bir şey yok. Hem, hadi
Söyleyeyim mi bir tane abla?
Söyle lan bir tane.
söyle. Söyle ya.
Dur ben.
Güneşe yıldızlara sorar seni Güneşe, yıldızlara sorar seni ararım.
Sonra
Yağmura, bulutlara sorar seni ararım.
İsmin ne?
Halil İbrahim.
Maşallah.
Bir şey söyleyeyim mi? Hayaller Justin, gerçekler Halil İbrahim.
Tebrik ediyorum seni.
<laughs> Teşekkürler Halil İbrahim.
Seni tebrik ediyorum.
Çok sağ olasın.
Seni tebrik ediyorum.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Sen hangi şarkıları söylüyorsun abla?
Yabancı yabancı.
Ben mi? Yabancı.
Korece mi?
Kore.
Abla Kore'ye gittiğinde o hani küçük e, bir şey ismi neydi onun hatırlamıyorum.
Hı. Hı. Hı.
Köpek şey var ya dükkanı, köpek dükkanı.
Köpek.
Ka ka
Pet Shop, Pet Shop.
Pet shop.
Hı.
yok kahve, böyle kahve satıyorlar köpekleri okşamanız için.
Starbucks.
Beyaz bir köpekler var, oraya gittin mi?
Halil İbrahim yemin ediyorum bir şey anlamıyoruz. Dur oğlum iki dakika ya.
Veya Her yere git.
<laughs> Bunun ikinci bölümünü çekelim Halil İbrahim. Bunun ikinci bölümünü çekelim.
İnşallah amin.
Tamam hadi bakalım. <laughs> Hadi, çok sağ ol.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Allah'a emanet olun.